Ticaret Bakanlığı bir grup gıda sahtekarını daha afişe etti. Listenin en dikkat çekeni organik köy yoğurdu görünümündeki hileli yoğurtlar. O yoğurtların içinden süt ve maya değil, bitkisel yağ ve jelatin çıktı.
Yoğurt alırken neye dikkat edersiniz?
Marketlerde doğal olarak satılan bidonlardaki yoğurtlar, onları almayı tercih ediyorum.
Yoğurt alırken mümkün olduğunca kaliteli olmasına dikkat ederiz.
İşte sahtekarlar da bu duyarlılığı fırsat bildi, yoğurdu bidonlara mayaladılar, organik algısıyla satışa sundular. Ama bidonun içinde doğal mayalanmış değil, bitkisel yağ ve jelatinle kıvam verilmiş hileli yoğurt vardı. Bakanlığın incelemesiyle ortaya çıktı.
Yoğurtta kullanımlarına Türk Gıda Kodeksi izin vermiyor. Çünkü yoğurda dışarıdan herhangi bir farklı madde katkı yapmak yasak.
Risk edip hiçbir şey alıp yemiyoruz. Bir şey alıp yediğimizde de korkarak yiyoruz.
Gıda sahtekarları sağlığımız için yediğimiz yoğurda da el uzattılar. Öyle ki köy tipi bidon yoğurdunun içerisine bitkisel yağ ve jelatin kattılar. İnsan sağlığını ise hiçe saydılar.
Süt yağı yerine bitkisel yağ kullanımı. Neden yapıyorlar bunu? Çünkü süt yağı çok değerli bir yağ. Bir diğer hile de jelatin ilavesi. Katılma amacı da yoğurda kıvam vermek.
Mümkün mertebe dikkat etmeye çalışıyoruz yani aldıklarımıza.
Bu hilenin zararı sadece cebe değil, insan sağlığını da tehdit ediyor.
Kalp damar hastalıkları riskini arttırabilir. Bu tür yağlar kolesterol seviyelerini yükseltebilir. Kalitesiz ve kötü işlenmiş jelatinler sindirim sorunları yaratabilir. Bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara da yol açabilir.
Uzmanlara göre bu hileden kaçabilmenin en sağlıklı yolu yoğurdu evde mayalamak veya güvenilir adreslerden almak.
Açık yoğurtlardan zaten uzak durulması en doğrusu. Kapalıda da işte bildik, güvenilir markaların doğru ambalajlanmış, doğru satılan ürünlerine yönelmek tüketicinin yapabileceği tek doğru şey olur.